Evet, şimdi Excel'de alan belirlemeden bahsedeceğiz. Tek bir hücre için alan belirlemenin bir önemi yok. Bir hücreyi belirtirsiniz, işaretlersiniz, hücre adresine bakarsınız ve yeri belli olur. Fakat birden fazla hücreyi aynı anda belirtmeniz gerekebilir. Örneğin A1 tek başına bir hücre adresiyle belirtilebilirken A1'den A10'a kadar belirtmek için A1'den A10'a kadar işaretliyorum ve adres satırına baktığınız zaman 10R 1C yazıyor. R row'dan geliyor, C column'dan. Row, column, satır ve sütunu ifade eder. 10 row, 10 satırdan oluşan bir column, bir C, bir sütundan oluşan bir aralık olarak belirtilmektedir. O halde bu aralığın adı 10R 1C olarak belirtilse de A1 A10 aralığı. Ben anlaşılsın diye buraya yazıyorum. Evet, Excel'de bu şekilde belirtilir. A1 A10 aralığı. Zira bunu herhangi bir fonksiyonumla belirtirsem, bakın eşittir A1 A10 diye belirttiğim zaman bakın mavi ile işaretledi. İşte bu aralık A1 A10 aralığı şeklinde belirtilir. Dikey olarak aralık belirtebilirken yatay olarak da belirtebilirsiniz. A1 H1 aralığı örneğin A1, B1, C1 sırayla gidiyor. Satır numaraları aynı ama sütun harfleri farklılık arz ediyor. A1, H1. Ve bakın adres satırına 1 row 8 column şeklinde belirtilmiş. Bir satırda 8 sütunluk bilgi anlamında. Dolayısıyla burada evet, burayı belirtirken biz formülde yazarken veya fonksiyonda şöyle belirtiyoruz. A1 H1 bakın maviyle işaretledi. Bu da A1 H1 aralığı olarak geçiyor. Peki sadece bir satır veya bir sütuna mahsus değil de birden fazla satır ve sütunun bir arada yer aldığı aralık nasıl belirtilir? Örneğin A1 C3. Evet, sol üst köşe A1'den başladı. Sağ alt köşede C4'te bitti. Evet, biz bunu nasıl belirtiriz? Bakın 4 satır 3 sütundan meydana gelmiş. Evet, biz bunu şu şekilde belirtiriz.
Topla fonksiyonunu örnek olarak veriyorum. A1 C4 dediğim zaman bakınız elden de yazabilir veya fareyle de işaretleyebilirim. İşaretlerken o kendi kendine ekliyor. Bakın A1, A1 A2, A1 A4 aralığı, A1 A7 aralığı veya A1 B2, bakın sol üst köşe ile sağ alt köşedeki hücrenin isimleri yer alıyor. Bakın dikkat edin. Dolayısıyla A1 C4 dediğim zaman A1 sol üst köşe, C4 sağ alt köşeyi belirtiyor. Böylece bu alanın tamamını belirtmek için araya iki nokta üste koyarak sol üstteki hücrenin adresiyle sağ alttaki hücrenin adresi belirtilmiş olur.